Küçük bir kuzu kangal köpeğinin sütünü içerse kuzu büyüyünce koyun olunca kesilince helal olur mu? Ya da bu kuzu kangal olur mu hocam?
Evet. <laughs> Yok, kuzu kangal olmaz tabii ki de.
Evet.
E, kitaplarımızda bu ifadeler var aslında. Yani bir hayvanın e, leş olan bir şeyi yemesi, cellale diye tabir ediliyor.
Hmm.
Eğer yemiş olduğu o gıda kendisinin etine sirayet etmedikçe, etinde koku olarak tezahür etmedikçe bu hayvanın etine herhangi bir sirayet etmeyecek, yenilebilir. Ama yediği o pislikler, işte necaset neyse etine sirayet edip etinde bir koku ortaya çıkarmışsa, ki buna fıkıh dilinde cellale deniyor.
Hmm.
Böyle bir hayvan hapsedilmeli. Belli bir zaman normal kendi beslenmesi gereken şeyle beslenmeli.
Ha.
Ondan sonra kesilip etinin yenmesinden bahsediliyor. O yüzden bu hani kuzuluk döneminde böyle yapmış ama daha sonradan koyun oldu, büyüdü.
Büyümüş, koyun olmuş zaten.
Normal e, işte koyunlar neyle besleniyorsa bu da onunla besleniyorsa bunda herhangi bir mahsur lazım gelmez. Kurbanlık da olabilir, normal et içinde kesilebilir. Kuzuluktan
Alışıp hocam koyun olduğunda da kangal sütü içiyorsa bunu artık dikkat etmek lazım.
İşte etine sirayet edip etmeme meselesi vardır.
Evet. Evet.